Artı12 TV'de 5 Manşet Bir Konuk programında bu haftaki konuğumuz sevgili Hasan Çetinkaya. Hoş geldin Hasan.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, Fenerbahçelilerin sevgilisi Hasan Çetinkaya. Çok önemli dönemlerimizde, büyük başarılarımızda onun da imzası var. Bugün o kadar çok şey konuşacağız ki programın sonuna kadar takip edin. Çok ilginç şeyler duyacaksınız.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz konuklarımızla. Hasan tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Öncelikle ben teşekkür ediyorum bu güzel programınız için. Beni konuk olarak buraya davet ettiniz. Hakikaten benim için çok büyük bir gurur.
Bizim için de özel bir konuksun yani.
Sizin gibi, aynen sizin gibi dostlar, abilerim, dostlarım, sizlerle olmak her zaman büyük mutluluk. Bu vesileyle de programınız için bol şans diliyorum. İnşallah herkesin sevgiyle, herkesin ilgiyle takip ettiği bir program olur.
<laughs> Sağ ol, çok teşekkürler.
Ama ondan eminim zaten sizler bugüne kadar yaptıklarınızla kendinizi fazlasıyla kanıtladınız. Bu yeni macerada da bir numara olacağınıza inanıyorum.
Çok sağ ol, çok güzel sözler. <laughs> Bizi çok gururlandırdın. Sağ ol, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bizim yani bu tür motivasyonlara da ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederiz.
Çok ihtiyacımız var hem de yani yeni başlayınca aslında Uzay da Fenerbahçe Televizyon'unda programlar yaptı. Ben de bir takım yayınlara katıldım. Fenerbahçe Televizyonu'nda Hedef 1 Milyon İye programını bir seneden fazla sürdürdüm ama bu bambaşka bir şey. Biraz dışarıda olan, biraz daha sivil olan bir şey. Heyecanımız var ve başarıp başarmayacağımızı görmek istiyoruz.
Yani başaracağınıza ben eminim. Çünkü öncelikle bir kere insani olarak kaliteniz, duruşunuz herkes tarafından takdirle karşılanıyor. Bundan dışarıdan bir izleyen olarak bunu söyleyebilirim. Ben kendi adıma da çok mutluyum. Çünkü spor medyasının, spor piyasasının sizin gibi kaliteli işler yapan, kaliteli bilgiler verebilecek insanlara ve programlara ihtiyacı vardı. Dolayısıyla bence o ihtiyacın tam karşılığını sizde görüyoruz.
Sağ ol, çok sağ ol.
Dolayısıyla
Sanki biz konuk, <laughs> sen moderatörmüş gibi <laughs> oldun.
Evet, evet. Güzel güzel şeyler duymak insanın hoşuna gidiyor tabii yani.
Aslında çok güzel, evet, çok güzel.
<laughs>
Evet, önce senden başlayalım. Neler yapıyorsun? Yani aslında geçmişle ilgili olan şeylerini biliyoruz zaten ama bu yakın dönemle ilgili kısımlar insanlar bilmiyor daha çok.
valla şöyle ben
Ben mesela daha az biliyorum.
evet doğru söylüyorsun. Çünkü Fenerbahçe kariyerinden sonraki süreçte bir yıl çalışmama kararı aldım. Çünkü hakikaten 9-10 yıllık Bir görev, yorgunluk, bir de Fenerbahçe'nin tarihin en buhranlı, en sıkıntılı yıllarının olduğu bir dönemde.
Yorgunluk mu?
Dolayısıyla yıpranma payı da çok yüksek oluyor. İşte bunu hep beraber yaşadık.
Dışarıda biz biliyoruz ki içeride bu çok daha fazladır.
Tabii. Bir yenilen...
Sizlerin üzerindeki yük daha fazlaydı zaten.
Tabii çok, yani çok sıkıntılı günler yaşadık.
Yani direkt bir de onları siz alıyordunuz üzerinize.
Tabii aynen. Yani bir de hem o hem bir yandan Aziz Başkan gibi hakikaten kendisini her şeyle Fenerbahçe'ye adayan. Onun bir lafı var yani Fenerbahçe için babamı tanımam diye.
Evet.
Ama o cümlenin fiiliyatta ne anlama geldiğini ben birebir yaşayan birisiyim.
İçinde sen de varsın, hepimiz de varız yani.
Tabii dolayısıyla şöyle oluyor.
<laughs> Tanımaz yani.
Yani kimseyi tanımam derken bu hepimizin hayatının %100'üne tekabül ediyor.
Bütün odaklanma Fenerbahçe.
Dolayısıyla aynen ve ben de Aziz Başkan sağ olsun her anlamda bana hem inandı hem güvendi. Çok da güzel bir çalışma ortamımız oldu kendisiyle. Dolayısıyla şöyle bir sıkıntı tabii, başkan gecesi gündüzü yok. Bütün hayatı Fenerbahçe. Şu anda da öyle ama Fenerbahçe'de tabii başkanlık yaptığı dönemde bunu fazlasıyla gerçekleştirdi. Ve bizim de aynı şekilde olmuyordu yani sonuçta özel zamanımız, işte boş anlarımız hemen hemen hiç olmadı. Ben yaklaşık 10 yıl çalıştım. Yani toplamda 10 gün izin yapmamışımdır yani 10 yıl içerisinde.
10 yılda müthiş bir şey.
Tabii bu ne yapıyor? Tabii ki biz bundan şikayetçi değilim asla, sakın yanlış anlaşılmasın. Çünkü bu hizmeti ben kutsal olarak görüyorum. Fenerbahçe'ye hizmet etmenin çok kutsal bir görev olduğunu düşünüyorum ve ben bunu her gün aynı heyecanla, aynı mutlulukla yaptım. Allah'a çok şükür alnımızın akıyla.
Ondan sonra çok tatil yapmışsın ama bir sene.
Tabii ondan sonra bir yıl dedim şey, bunun acısını çıkaracağım ve biraz ailemizle olmaya karar verdim ve
<laughs>
Ne zaman Fenerbahçe'den ilk teklif geldi mesela? Bu
2009 yılıydı. 2008-2009 sezonun sonlarına doğru Sayın Aykut Kocaman sportif direktör olarak anlaştı.
direktör oldu.
Ve sonra başkan, hayır ben Ankaraspor'daydım.
Sen o zaman Gaziantep, Ankaraspor.
Aykut Hoca ile birlikteydik.
Ha.
Ben orada sportif direktördüm. Aykut Hoca teknik direktördü. Tabii ben bu sektörde 25'e yakın teknik direktörle çalıştım. Bir profesyonel futbol yöneticisi olarak. Ama en frekansımızın tuttuğu, hayata bakış açımız, futbola bakış açımızın çok fazla ortak noktamızın olduğu bir büyüğüm, bir abim olarak görüyorum ben. Sadece bir hoca olarak değil. Dolayısıyla ondan sonra kader bizi buluşturdu ve birlikte yürüdük, birlikte göğüs gerdik hayata diyelim. Fenerbahçe anlaştıktan sonra da Aziz Başkan zaten daha evvel de tanıyordu. Bir yeni bir yapılanmaya gidileceğini ve beni de bu idari yapılanmada görev almamı istedi. Ben de seve seve kabul ettim. Hem Aykut Hoca ile o zaman birlikte ben de idari menajer olarak devam ettim.
O zaman yaş kaçtı?
27 yaşındaydım herhalde.
Değil mi?
Gençtim, çok gençtim. Zaten ben bu işi en genç yapan kişiyim yani Türkiye'de yaş olarak.
Yani ya öyle bir özelliğim var çünkü.
Öyle bir şeyim var. Daha sonra Aykut Hoca biliyorsunuz, belki unutmuş olanlar için tekrar hatırlatayım.
Tabii tabii lütfen.
Christoph Daum teknik direktör, Aykut Kocaman sportif direktör. Ben idari menajerdim. Yani bizim böyle bir üçlümüz vardı. Sonra bir sonraki sezon Aykut Hoca aynı zamanda teknik direktörlük görevini üstlendi. Öyle olunca ben diğer bütün idari görevlerde tamamen başkanla, işte yöneticilerimiz Sayın Ali Yıldırım'la birlikte uzunca bir süre boyunca devam ettik.
Bir idari menajer ne iş yapar? Yani ne yaptın sen?
Aslında bu Türkiye'de bunlar tabii çok böyle bu titrelerle ilgili çok karışıyor.
Birbirine girmiş vaziyette.
Çünkü idari menajer, sportif direktör, genel menajer gibi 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 böyle farklı.
Evet. Ya o yüzden sordum zaten.
Esasına bakarsanız bunun bir özeti var. Profesyonel futbol takım yöneticisi diye geçiyor. Yani bunu öyle algılamak gerekiyor. Çünkü işte ülkemizde sportif direktörlük makamı ya da kavramı o biraz ürkütücü olabiliyor. Sanki teknik direktörün bir sonraki potansiyel adayı gibi algılanabiliyor Türkiye'de.
Türkiye'de hep öyle o. <laughs> Evet.
Dolayısıyla yani ne yapar? Esas ana görevlerinden bir tanesi futbol, bir futbol yani ana branş zaten futbol, bir Fenerbahçe Spor Kulübü'nde. Futbolla ilgili bütün idari organizasyonların tam merkezinde yer alır. Koordinasyonu sağlar. Yönetimle takım, antrenör, teknik heyet arasında köprü görevi görür. Ama tabii Fenerbahçe gibi yüksek hacimli kulüplerde de iş yükü çok ağırdır. Çünkü neden? Çok fazla Fenerbahçe'nin kurumları var, branşları var diyelim. İşte bir yandan işte Fenersel, Fenerium, ne bileyim FB TV, FB Radyo, dernekler, şubeler ve onların da çünkü futbol takımıyla alakalı beklentiler ve organizasyon planlamaları var.
Bunlarla hepsiyle iletişim halindesin. Ha.
Bunun da merkezinde birinin olması gerekiyor, bunu koordine etmesi gereken. Dolayısıyla böyle çok yoğun.
Bunların hepsi sen miydin?
Aynen, onun hepsi bendim. Ve küçük de güzel bir ekibimiz vardı. Bayağı İlyas abi çoğuna şahit oldu birlikte.
Hepsiyle muhatap oluyordun yani. Evet, evet. Bir kısmına şahitim, evet.
<laughs> Birlikte görev aldık. Sonraki o bir yıllık dönemden sonra ise Türkiye'den sağ olsunlar önemli kulüplerden hem Futbol Federasyonu'ndan teklifler aldım. Bir yandan esas planlamamda şöyle bir şey vardı. Aziz Başkan eğer seçilebilseydi Fenerbahçe, dünya futbolunun en önemli altyapı antrenörü ve organizatörü olan Chris van Puyvelde, kendisi Belçikalı. Belçika futbolunu yaratan, yani sıfırdan alıp buraya getiren futbol projesi var. Onu uyguladılar Belçika'da. Belçika futbol
Belçika şu an dünya sıralamasında birinci sırada.
FIFA'da birinci sırada.
Onu söyleyelim de.
Birinci sırada. Aynen onu söyleyelim. Ama o bir belki Çok iyi futbol takip edenler hatırlar. 2000'li yılların başlarında biz Belçika milli takımına karşı oynadığımızda çok rahat yenerdik yani.
Evet, eskiden öyleydi.
Ama şimdi tabii işler değişti. Şu anda çok zorlanırız yani. Belki yine yeneriz ama hani ağırlık orada. Çünkü dünyanın en önemli oyuncularını yetiştirdiler. Dünyanın en büyük kulüplerini oynuyorlar. İşte Lukaku'lar, Hazard'lar falan sayısız.
Yani çok da küçük, çok da küçük bir ülke değil mi?
Tabii çok küçük bir ülke ama bir futbol yapılanma projesi ve bunun başında Chris van Puyvelde. Çünkü Belçika futbolu kötü gittiğinde onu sunuyor. Aynı zamanda FIFA'da ve UEFA'da pro lisans sahibi teknik direktörlere eğitim ve kurs veren çok önemli futbol adamı. Belçika Futbol Federasyonu'nda genel direktörüydü. Aziz Başkan onunla anlaşmıştı. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kadar büyük organizasyondan nasıl Fenerbahçe'ye geliyor? Onu heyecanlandıran şu vardı. Normalde bir kulüpte görev alma durumu yok. Çünkü bir kulübü organize edecek ne bileyim yani bir kulüp için fazla yani işin Türkçesi. Ondan bir hayal kurdu yani. Bunlardan büyük bir futbolcu fabrikası oluşturabiliriz. Birbirlerine bunları kuracağımız sistemle, düzenle. Çünkü Türkiye'nin her şehrinde farklı genetik yapıda ve kültürel yapıdaki işte ne bileyim Diyarbakır'daki çocuklar farklı, işte Ege'deki, Manisa'daki çocuklar, işte Karadeniz'deki çocuklar, onlardan aynı sistem içerisinde yetiştirip Fenerbahçe'nin geleceğini oluşturacak bir yapılanma hayalini kurmuştu ve bu şekilde anlaştı.
Karadeniz'deki.
Böyle uzun girdim. Chris Van Puyvel'de anlattım çünkü çok değerli.
Ama çok önemli bir proje yani.
Ama tabii seçimden sonra hatta ben Ali Bey'le de konuştum yani. Çünkü anlaşma yapılmıştı. Fenerbahçe için sadece Aziz Başkan projesi olarak düşünmeyin. Bu Fenerbahçe'nin için çok önemli bir proje ve lütfen dedim bunu değerlendirin.
Evet. Değerlendirin.
Bu önemli bir spor adamı.
Hı hı.
Çünkü Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir A takımda zaten transfer dediğiniz konu bu kadar şey bir konu değil. Yani böyle Amerika yayından keşfedilmiyor. Çünkü bu üst seviyede takımlar A takıma oyuncu transfer ederken zaten alabileceğiniz oyuncular Türkiye tabii
Eldeki imkanlara göre alabiliyorsun.
Sen transferlerin içinde de vardın.
Fenerbahçe tabii hepsinde aldık ama biz şimdi hep şunu söylüyorum. Dün de bir yerde daha bu konusu geçti. Yani transferi bir şahıs yapmaz. Yani kurumsal kimliğiyle yapar Fenerbahçe ve Fenerbahçe'nin de gelebilecek futbolcu adayları bellidir. Bunlar yani herkes alamazsın zaten o seviyede oynayabilecek oyuncular bellidir. Dolayısıyla şu anlamda söylüyorum. Yani Fenerbahçe'nin bir A takımı ekstra bir profesyonel yönetici ihtiyacından ziyade bütün futbol altyapıları vesaire organize edecek birine ihtiyaç vardı ve buydu ve olmadı tabii ki.
Hasan, sözünü kestim ama merak ettiğim için, çünkü hani söylerken insan aklına geliyor.
Evet.
Yani Fenerbahçe mesela sen görevdesin. Bir transfer yapacak. Yani sezon başladı.
Evet.
Sezon öncesinde bir transfer yapacak. O futbolcular havuz olarak nasıl oluşuyor? Yani sizin onu mesela sezon içerisinde işte şunları şu kadar izledik ve gittik bunu aldık dediğin mesela bir iki isim söyleyebilir misin? Yani böyle çok üzerine çalıştığınız ama olmamış da olabilir.
Yani
Olmuş olursa da güzel olur.
tabii yani en başlarda izlediklerimizden başlayayım. Mesela bir Miroslav Stoch çok bilinen bir oyuncu değildi. Twente'de oynuyordu. Genç, 20 yaşındaydı. Chelsea'nin oyuncusu. Onu çok izledik. O zaman farklı farklı antrenörlerle izledik. O, ciddi bir takipten sonra onu almıştık. Ve çok da başarılı oldu yani. Chelsea'nin oyuncusuydu. Burayı ve Hollanda şampiyonu olduktan sonra geldi Twente ile. Onun gibi Mamadou Niang aynı şekilde. Musa Sow, evet, efsane biraz.
Niang'ın hikayesi biraz anlatmak ister misin onu?
Mamadou Niang Fenerbahçe'ye gelmiş geçmiş en önemli oyunculardan bir tanesi. Bir de şöyle, ben hep oyuncuları şöyle değerlendiriyorum. Buraya tabii ki Türkiye'ye bir sürü büyük futbolcular geldi. Önemli isimler geldi diyelim. Ama hangi koşulda geldiği çok önemli. Yani hangi fiziksel ve performans seviyesinde geldiği çok önemlidir. Şimdi X bir oyuncu alırsınız. Mesela Didier Drogba Galatasaray'a geldi ama tamamen dip yapmıştı artık performansının neredeyse tabanında yani çok artık kapı.
Artık kapatıyordu dükkan, evet.
Aynı şekilde Sneijder geldi. Tabii ki burada başarılı oldular ama oynamıyordu.
İkisi de başarılı oldu tabii.
Ama mesela Fenerbahçe'ye bizim dönemimize getirdiğimiz oyuncular. Şimdi ben size bunları sayacağım. Bir numarası Mamadou Niang. Mamadou Niang Fransa'da Marsilya takımın kaptanı. Fransa Ligi gol kralı ve Marsilya Fransa Ligi şampiyonu.
Gol kralı.
Yani Paris Saint-Germain'i.
Evet.
Şimdi o sezonun sonunda biz hatta istediğimizde kıyamet koptu orada. Biz çünkü Mamadou Niang'la çok iyi bir
O hikayeyi biraz bildiğim için o yüzden Niang konusu.
aynen onu anlatacağım. Büyük bir tutkuyla bağlandı projemize, Fenerbahçe projesine.